Dur Erhan, Erhan dur. Ne durduk komutanım? Ulan nasıl Aracı çatışmanın ortasına sokup çakallara yem mi alalım? Hadi. Olur, bu deli kim Hüseyin Bey'im? Aslan komutanım, bizim Lazlıoğlu. Durdurun lan şunları! Bu çocuklar deliliğin hakkını tam veriyorlar Rıza. Zaten bu işler böyledir. Böyle olmasa bu işler zor yürür. Açık bu durmayı sorarım sana, gel şuraya! Bu çocuğun heykeli yapmak boynumuzun borcudur artık komutanım! Ateş parçası bunlar! Böyle yiğitlik oldukça inşallah bu vatana Allah yaman yaşatır. Daha, Yavuz Yavuzcuğum çıkıyorum. Başımıza iş açma Şahin. Çıkıyorum ben Yavuzcuğum. Çıkma Yavuz 7, sakın çıkma. Bu da bana benzemeye başladı. Delirdi bu ha. Emir dinlemiyor ki adamlar. Sanki kordonda gezmeye çıkıyor beyefendi. sen kışkırtıyorsun Celil. Siz sinirlenmeyin komutanım. Ben şimdi kulağını çekerim. Yerinde kal Celil. Ha Celil hem salkım veriyor... ...hem de salkımı kendi yiyor. Komutanım... heykeli heykelini yaptıracaksınız ya... Artık benim heykelimi de yaptırırsınız değil mi? Bana bak Lazoğlu... Eğer o Fadime nine... ...yine tutukluk tık yaparsa... ...heykel yerine seni dikerim karakolun bahçesine. Sana çillok gibi silah verdik be! Hadi! Şuna uğraşma komutan. Hadi gel sen Arkadaşlarınızı koruyun! siz ateş! Başımızın belası askerler! Durdurun lan şunları! Yaklaştırmayın lan! 재미,дай гранд ала